Ya oğlum yapımcısı geliyormuş, yönetmeni geliyormuş, o yüzden söyledim. Sen seversin.
Yapımcılar, yönetmenler mi geliyor? Tamam. Saat kaçta, nerede?
Yalnız giriş kartı olarak zehirli bir yılan lazım.
Zehirli yılan mı lazım? Ha içeride bir tane olacaktı kilerde, bir bakayım bir koşu ya. Oğlum o niye lazım? Ya ben nereden bulayım Murat?
Hadi Ahmetciğim göreyim seni. Elvan Dalton'u mu arasak lan Ankara'yı? Ha?
Dur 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 dur. Anladım anladım. Sanırım buldum dur. Kapat sen, hadi görüşürüz. Abi siz onu bir indirin.
Efendim Ahmetciğim, ne var?
Teklifini kabul ediyorum Salih abi. Hadi git getir yengeyi hadi.
Ha, ya biz o meseleyi hallettik. Evleniyorum ben.
Sen o Rus arkadaşla evleniyor musun?
Ha, babamla da konuştum.
Ne dedi baban?
Başta pek anlamadı ama ondan sonra Tatiana ile beraber yanına gidip konuştuk.
Anlamadım.
Ya babacığım daha nasıl anlatayım? Evleneceğiz diyorum. Çizerek mi anlatayım?
Anlamadım.
Babacığım, yıldırım aşkına inanır mısın? İlk görüşte aşka. Bizim aramızda öyle bir şey oldu. Hem bak ev çok büyük. Kızın gibi hizmet eder sana.
Anlamadım.
Ha. Baba, ben Tatiana ile evlenmek istiyorum. Soyumuzun Tatiana ile devam etmesini istiyorum. Bence tek kurtuluşumuz bu.
Tatyana? Anladım. İncesu Merkez Mezarlığı'na gömün beni. Allah'a emanet hadi. <laughs> Kalbim.
Yardım çağır, yardım çağır. Call nine one one.
Ee, şimdi nasıl oldu peki?
İki güne kadar çıkacakmış. Ee, ablamla annem de yanında.
Yani sen şimdi ciddi ciddi evleniyorsun öyle mi?
Vallahi Ahmet'im benimkisi daha çok mantık evliliği. Şimdi ben bir seferlik için iki yüz dolar para veriyorum. Yani altı yüz dolar kârdayım gün başına. Bak gençsin, gücenme, alınma. Şimdi yıllık hesabını yapacak olursak üç yüz günden yüz seksen bin dolar para yapıyorlar. Ayrıca yengen de sağ olsun bana bir güzellik yapıyor. Evlenmek için on bin dolar para talep ediyor. Üstelik sıfır faiz, on iki ayda taksit yapıyor. Bir de beni çok kıskanıyorlar.
Ne yapıyorsun lan abi? Kalk, kalk kaç yaşında adamsın? Ne yapıyorsun ya? Salih abi, sen geçen sene markette kilitli kaldığın geceyi hatırlıyor musun abi?
Aa, nasıl unuturum lan?
Unutmazsın tabii. Ne demiştin hatırla. Kendimi cennette zannettim Ahmet. Hemen cips reyonuna koştum. Oradan çikolataları patlattım. Oradan da pasta reyonunu parçaladım demedin mi? Gecenin sonunda ne oldu hatırla. Kendin demiştin.
Yediğim içtiğim hiçbir şeyden tad alamamaya başlamıştım.
Ondan sonra altı ay pasta yiyemedin sen Salih abi. Salih abi sen yokluk insanısın. Varlık seni bozar Salih abi. Maazallah bir soğursan.
Oo, şu anda ikna oldum ben. Dur ben gideyim yengeni getireyim, sana götüreyim. Dur dur.
Dur, dur biraz dur. Şimdi anlaşmanın senden taraftaki kısmındayız. Salih abi bana acilen yılan buluyorsun. Bol zehirli olsun. Hadi.
Nereden bulayım lan?
Ne bileyim lan. Allah Allah. Git bul. Bulmazsan anlaşmaya atar yemin ederim.
Oğlum ben zaten evleniyordum. Beni sen vazgeçirdin. Yuvamı yıktın. Sen ne pis adamsın lan.
Hayat. Hayat acımasız Salih abi. Hayat.
Abicim gel yapalım şu röportajı be. Ha? Para da veririm. Ne kadar bağlarız. Karşılıklı işimiz görülsün.
Delikanlı, adam istemiyor işte. Yürü git işine.
Abicim işine git diyorsun da benim işim bu. Nereye gidiyorum? Ekmek param bu benim ya. Bir röportaj yapacağız alt tarafı.
Birader, bak bu şarj aleti her telefona uyuyormuş işte. Bas git işine. Yoksa biz seni şarja takacağız.
Ulan zibidi. Sen onu sahipsiz mi sandın? Kıvamsız hamur.
Bir saniye abi ya, sen bir karışma dur. Sen neyi nereye takıyorsun hemşerim? Ha? Koskoca Star televizyonu var benim arkamda. Röportaj çekiyorum ben, röportaj. Hey, tiplere bak. Dayı mısınız lan siz? He? Kimsiniz oğlum siz? İstemiyorsanız istemiyorum deyin. Sen neyi nereye sokuyorsun?
Sivas merkez kar yağacak. Sivas merkez kar yağacak.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana mı diyorsun Sivas merkez diye? Ben de Samsunluyum lan. Ne var? He? Bana bak, elli beş bin adam yığarım buraya. Ha. Bana bölgecilik yapma.
Rüzgar güneybatıdan esiyor. Rüzgar güneybatıdan esiyor.
Anlaşıldı, tamam. Benim komutumla. Gerçek silahla mı ateş ettireceğim oğlum? Ya müşteri gelse o kurşunlar zimmetli lan.
Çok şükür müşteri gelmedi.
Nereye düştük? Ne oluyor lan? Kamerayı aç. Evet sayın seyirciler, bir işportacı tezgahıyla daha birlikteyiz. Amcalar bir koştu bir kaçtı, ben de anlamadım. Tazı gibiydiler. Keselim. Evet keselim.
Vatan Bey, setimiz hazırlanıyor. Zaten çok uzun sürmez. Hemen hazır olur. İnanın zamanı aşmayacağız.
İş zaten setin kurulmasında. Gerisi iki ressam oturup karşılıklı sohbet, muhabbet yani. Gerilecek bir şey yok ya.
Yok, gerginlik olmaz da. Öncelikle ressamım ben. Yani bir meslek programında ressamlığın tanıtılması ters biraz Murat Bey. Yani meslek programı olduğunu bilseydim. Sonuçta sanatçıyım ben. Ödüllü ressamım Murat Bey.
Abicim senin ödül dediğin şey basur gibidir. Herkesin başına gelebilir. Ben demiyorum. Ferhan Şensoy diyor. O da başkasından duymuş vallahi.
Murat Bey lütfen yalnız sanatı ve sanatçıyı küçümsemeyelim.
Yok, tövbe de küçümsemek falan yok. Yanlış anlaşılmasın Aşkın Hanım. Abicim bir dakika ya. En güzel meslek seninki ya. Sen niye lagaluga yapıyorsun ki anlamadım ben seni. Sermayesi yok, mesaisi yok. Tatilini kendin belirliyorsun. Bak ben sana diyeyim, bir ressamlık, iki eczacılık. En rahat meslek bunlar ya.
Nasıl yani?
Onu sen değil ben soracağım. Sen anlatacaksın. Nasıl olunur, nasıl yapılır.
Bildiğim kadarıyla bunun için puana falan da gerek yok. İki çiziktir oldu bitti ya.
Ya yanlış ama olmuyor öyle iki, iki çizittireceğim falan.
Hı hı. Mehmet, oğlum oradan bana bir tane şey getirin ya. Çok güzel bir fotoğraf var aklımda biliyor musun?
Tuval mı abi?
Yok be oğlum. Hani satılıyor ya Eminönü'nde. Amerikan bezi, ondan bahsediyorum. Üzerine resim çiziyorsun. Onun ahşap bir tane de şey oluyor, tripod oluyor. Ondan bahsediyorum ya. Oğlum kırmayın, dökmeyin oraları. Değerlidir bunun malı. <laughs> Ee, ilkokuldayken benim resmim beşti. Söylemiş miydim?
Şimdi düğün mekanlarımız bunlar. Ee, bunlarla beraber tabii pastalar. Ee, arkadaşlar siz okuma yazma biliyor musunuz? Ama burada yani ben burayı size göstermeye çalışıyorum. Anladım. Anlaşıldı. Ee, ne yapalım? Şöyle yapalım. Ben sizi e, pasta yapım tesislerimize götüreyim. Olur mu?
Önce bir kahve içmese miydik ya?
Ne yapması mıydık ya?
Yani e, bu kadarı yeterli bizim için. Çekimi bitirelim, çekimin üzerine konuşalım, sohbet edelim, yorumlayalım. Hayır yani dört tane başrolüm olmasa bu kadarı yeter mi bilmiyorum <laughs> diyeceğim ama... <laughs> dört tane başrolüm var benim.
Yalnız benim size verdiğim listede vardı. Yani öyle sadece göstermekle anlatmakla olmaz. Demonstratif pasta yapacağız yani. Pasta çok önemli.
Ya şimdi buradan başka bir yere gideceğiz, oraya seti kuracağız. Zor olmaz mı ya?
Abi kırmayalım hanımefendiyi. Ben iki dakikada kurdururum ışığı ha?
Ben omuzumda çekerim ya. Ayrılmayalım hemen.
Hadi.
Yani bana baştan okey dediniz siz. Tamam dediniz, pastayı göstereceğiz. Şimdi pasta olmadan olmaz. Ya bizim için hakikaten çok önemli.
Neymiş la bu pasta böyle? Seni mi kıracağız? Fikrimin ince gülü.
Anlamadım.
Vallahi yakaladılar adamı. Beyaz tişörtlü olan var ya o. Ha lan o milli nasıl bir sivil polis arkadaş? Hiç beklemezsin ya. Öbürleri neyse de. Geldiler geldiler dur.
Emniyet. Siz kimsiniz lan? Az daha bok ediyordunuz her şeyi.
Star T V. Abi biz program çekiyoruz. Bizi de meslekleri tanıtan bir belgesel.
Emniyetten izin var mı lan? Operasyon varken röportaj yapılır mı? İndir lan elini.
Abicim bizim operasyondan haberimiz yok. Biz buradaki işportacı abiyle röportaja gelmiştik.
Ha, işportacılık yüzde meslekte, polislik değil mi lan?
Estağfurullah. Olur mu abi öyle şey ya? Polislik en güzide meslek. De bu ara bölümlerde böyle dandik meslekleri çekiyoruz. Asıl onlu bölümler özel bölüm oluyor. Polislik orada olacak. Bütün bölüm full polis, hep polis, yalnız polis, hep polis.
Sivil olmasam ben de oynardım ha.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de tam oyuncu tipi var ya. Vallahi bak. Birine de benzeteceğim seni ama.
Vay be, teklif aldık ha. Nait, film teklifi aldım, iyi mi?
İyiymiş abi, harika.
Sen ne yapıyorsun ya? İndir elini. Al sana işportacı. Hadi kaybolun. Bak, seni not aldım, gözüm üstünde bundan sonra pamuk şekercisi.
Vatan Bey, e, sizi bekliyoruz. Bir sorun mu var?
Yok sorun değil de hani öyle çizdiğince çizilmez ki.
Tabii.
Abicim, atla deve istemiyoruz. Allah aşkına bak, dağ manzarası çizeceksin. Atla deve mi isteseydik yoksa lan? Daha mı kolay olur ha?
Atla demek yok artık.
Bak bak izle beni. Bir tane tepe çizeceksin. Ormanlık alan. Yamacına bir tane ev konduracaksın. Bacasından duman tütüyor böyle niye? İçerisinde soba olduğu anlaşılsın diye. Daha emekçi evi. Mutlu bir tane çit çizeceksin böyle. Bahçeyi biraz geniş tutuyoruz ki içerisine kümes hayvanı koyalım. Daha culuk tarzı. Bir de resimdeki her şeyin sağını beyazla açıyoruz. O önemli. Kuru kalem yaptım ya ben şimdi. Üstünden geçeceksin sen belli ki. Guaş kullan. Senin kariyerin için söylüyorum. Ee, ayrıca abicim sen bunları nasıl bilmezsin ya? Bunlar en temel ressam bilgileri. Televizyon falan da mı seyretmiyorsun sen ya?
Şimdi ben daha çok natürmort çalıştım da hani ışığın gücünü yansıtan.
Buldum buldum, sen beni çiz. Bak altına geçiyorum, bunun hiç kımıldamıyorum. O ara sen beni çiziyorsun. Ha, oradan direkt finalde resme bağlarız. Program zirve yapar. Ha başkan, aşkın, Mehmet.
Yok Murat Bey, ben portre çalışmam pek. Aa.
Portre değil ya, vesikalık. Bak benim yüzüm çok kolay çizilir ha. Alnım geniş, kafa dikdörtgen, dişlere biraz gölge at, al sana Murat Cemcir.
Murat!
Ne Murat? Ne Murat? Ben buradan beyefendiye baktığımda bir İbrahim Çallı, bir Abidin Dino, bir Şeker Ahmet göremiyorum maalesef.
Ama olmuyor canım öyle çükünü göster der gibi. Aa yani duygu lazım, yoğunlaşmak lazım.
Arkadaş bugün çok işimiz var, çok.
Tamam Vatan Bey. Alayım ben onu. Alayım.
Ben buraya bir tane damperli kamyon çizeyim ya, As dokuz yüz.
Evet, çok fazla vaktimizi almayacak zaten. Ee, ben daha önce demo olsun diye netten fotoğrafınızı yolladım buraya. Usta aşçılarımız sağ olsunlar pastayı hazırladılar. Ee, pastamız lazer çizim makinesine gitti ve çıktı. Şimdi ben size söylemiştim yani pasta çok önemli, pasta çok önemli. Çünkü çiftler bize geldiklerinde düğün pastalarının üstünde böyle kendi resimlerini gördükleri zaman tabii çok mutlu oluyorlar. İşte.
Bu ne lan? Önemli dediğiniz pasta bu mu?
Niye böyle oldu? Usta bu niye böyle oldu? Tam da çekim gününde biraz dikkat etsenize.
Yeni alınan usta yaptı bunu.
Kim? Kim? Siz. Siz bir saniye. Sizi kim aldı işe?
Rüstem abi.
Oo Ahmetciğim nasılsın?
Siz tanışıyor musunuz?
Evet, Rüstem abiyi tanıyorum. Rüstem abi, abi sen pasta da mı yapıyordun?
Ahmetciğim nerede çıktınız böyle? Beni takip mi ediyorsunuz yoksa?
Kamera şakası falan herhalde bu. Ha yo anladım. Siz tanışıyorsunuz da sabotaj bu herhalde. Sabotajdan başka bir şey olamaz çünkü böyle bir şey.
Ya o kadar da büyük mesele değil ki bu. Sonuçta bir, bir resim bu, fotoğraf değil ki. İşte biraz da yorum kattım. Buyurun.
Bu mu şimdi yorum? Anladım yani siz defolup gider misiniz artık? Ben böyle bir rezalet görmedim. Alın bunları da toplayın. Lütfen defolur musunuz?
Rüstem abi sen ne anlarsın pastadan mastadan, ne yapıyorsun abi?
Aşk olsun Ahmetciğim. Ben üç filmde köşkün aşçısını oynadım.
Abi sen orada yemek yapmışsındır, pasta değil.
Orası doğru da hani elim yatkın diye ben bu.
Pardon. Ben bölüyorum galiba ama. Siz ne zaman defolacaksınız acaba öğrenebilir miyim? Toplayın şunları da. Çıkın gidin buradan ya.
Ama hanımefendi ne biçim konuşuyorsunuz öyle siz?
Sen elini kolunu indir bana, beni sinirlendirme. Hala bakıyor musunuz? Çıkacak mısınız?
Ee, yeter be! Saçına bacağına baktık, seni adam sandık. Karşında yılların oyuncusu duruyor. İlgi gösterip sana pasta yapmış. Sen teşekkür edeceğin yerde... Yeter be! Yürüyün lan, çıkıyoruz.
Ben de şikayetçiyim bunlardan.
Tamam abartma abi.
Gel abi gel gel gel. Sağlı gel, sağlı gel gel. Topla abi topla devam devam. Bırak tamam böyle bırak iyi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya kusura bakmayın siz de getirttik buraya kadar.
Of, köprü trafiği felaketti. Yoksa dert değil de. E sizin arkadaşlar tüm eşyaları almıştı.
Ya ufak çıpka gibi bir şey var böyle sivri uçlu. Görseniz iğne gibi namussuz ama çok önemli bir aparat. O düşmüş.
Allah Allah.
Hı.
E çıkalım yukarı. Bir de siz bakın isterseniz.
Hah.
Sahilden gelecektim. Orası bile kilit kardeşim ya. Bitmiş bu şehir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'da yaşanmaz abi.
Asla.
Şöyle.
Sağ.
Önden geçin. Benim bir tane çılgın projem var bu konuyla alakalı bakın.
Ciddi mi?
Tabii tabii. Bu iki köprü var ya. He. İkisini de yıkacaksınız. Millet denizden gidip gelecek. En temizi o.
İki köprü mü?
Tabii canım. Ya ufacık bir şey ya zaten. Demek attılar onu bir kutuya, gitti o öyle. Siz de hakkınızı helal edin. Ne olur gece gece yorduk sizi de. Kim bilir kim aldı o ufacık bir şey o.
Arkadaşım yanlış anlama ama... gecenin bir vakti beni İstanbul'un öbür ucundan buraya bu ekmekler için mi getirttin yani?
Ama siz bu ekmeklerin benim için ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyorsunuz ki abi. Ne deseniz haklısınız. Ama bu ekmeklerin benim için ölüm kalım meselesi olduğunu bilin lütfen. Bunları alamasaydım bitmiştim ben.
Bekle. Geliyorum ben. Bekle. Bizimkiler almış. Kampanya varmış. Bir tane alana bir tane bedava. Bizimkiler yemiyor. Bari sen al bunları ha.
Abi sen beni çok yanlış anladın ya. Sucuk mu mu?
Ha?
İyi eyvallah o zaman.
Bitince yine gelirsin tamam mı?
Tamam. Sağ ol.
İyi akşamlar Salih Bey abicim. Saygılar, emanetler.
Bunu sen istedin. Göndereceğim fotoğrafları Sadi'ye.
Abicim yapma ne olur. Ben farkı anlayacağım mı diye denemek için yaptıydım. Vallahi çok büyük adammışsın abi ya. Bir dakika dur, ekmekleri getiriyorum. Tamam ne olur. Buyur abi. Sağ ol abicim, teşekkür ederim. İçinde onun sucuk peyniri kaç... Ya baş abi numara düşer, menteşeler oynar, boşa masraf çıkmasın yani. İyi akşamlar abicim. Sağ ol. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun lan? Roderick Chase.
İyi abi. İlkokul arkadaşım araba almış. Bir de Facebook'ta görgüsüzce paylaşmış. Bir de bunlar yetmezmiş gibi arabam ve ben diye albüm yapmış ya. Ona bakıyordum ben de.
Ne arabası lan?
Ya abi biz bu adamla aynı sınıftaydık. Bir ona bak, bir bana bak. Abi yok mu bu Beşiktaş'ta eski kaleci Hakan? Onun arabasını almış bir de ya.
Beşiktaşlı Hakan kim? La oğlum onun arabası alınır mı ya? Bu araba kesin kazalıdır. Trafikte de hatalı çıkış yapıyordur bu. Kafaya taktığın şeye bak ya Aykut.
Aman be abi.
Missus Sally Manke. Ne diyeceğim bak. Aşkım burada mı lan?
Burada abi. Volkan Bey'le toplantı yapıyorlar.
Volkan Bey'le top... Ben bir yukarı çıkayım ya.
Abi yalnız toplantı yapıyorlar. Hiç şey yapmasaydın keşke.
Yok çok şey yapmayacağım oğlum benim çok şey yapmayacağım. Hadi görüşürüz. Aslanım benim, aslanım benim. Hadi görüşürüz. Tamam.
Şurada ne yazıyor ya?
Ne yazıyor?
Şurada bu kafa parasının altına okuyamıyorum. Baksana ne yazıyor?
Volkan ne yapıyorsun ya?
Ya bir öpücük ya. Motivasyon için.
Ya hayır dur. Nereme tutuyorsun? Ne yapıyorsun? İş yeri burası ya.
Kızım kim bana bir şey diyebilir ki? Bu geminin amiraliyim ben ya. Alt tarafı bir öpücük, öpücük.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Öpüşün, öpüşün, hatta sevişin. Bol bol sevişin, ben kenarda sessizce durup arasına seni iyice alırım lan.
Abicim bir kapı çalar insan ya.
Kapı mı var?
Çalışıyorduk.
Ama sen de hep aşağılara çalışıyorsun Volkan. Azıcık yukarı çalışırsak.
Murat sen neden geldin ki?
Ben şey için geldim, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, dosyalar varmış. Masanın üzerindeymiş, onlara bakacaktım.
Oh.
Bak tabii Muratçım, bak tabii. Sizin program da önemli tabii. Ama artık korkmayın, bizim programın en aşağı üç reytingi var her hafta. O yüzden bizimkinden gelen gelirle sizinki gibi alternatif programlar da nasıl desem varlığını sürdürebilir.
<laughs> Yalnız o reyting sistemine çok güvenme Volkan Atçıl. Bak alternatifiyle geldim. Hadi bakalım hep beraber ne yapıyoruz? Patlıyoruz! Cıbappa cıppa oh oh! <laughs> Alternatif. Şimdi bizim çekecek bir iki tane bölümümüz kaldı Volkancığım. Tabii aktör olduğumuz için haliyle haklarımız da korunuyor. Yayınlansa da yayınlanmasa da paramızı alıyoruz. Sen bizi düşünme, tamam?
Bu geçenki çekimlerin üst seslerini yapacaktın. Sordum Zehra'ya gitmemişsin.
Ben onu unuttum ya. Vallahi bak. Neyse yarın hallederiz.
Unuttum diyorsunuz da Murat Bey biz hala o stüdyoya para ödüyoruz.
Unuttum Aşkın Hanım. Özür dilerim. Vallahi unuttum yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim? Hatta şu anki utanç duygumdan mütevellit isterseniz şey yapabilirim yani. En kısa zamanda serçe parmağımı kesip bilahare yapımcıya kargo ile gönderebilirim. O da yetmezse başka uzuvlarımı gönderirim. Olur mu?
O zaman üzerlerine hangisinin hangisi olduğunu yaz da karıştırmayalım Muratçım. <laughs>
O konuda aşkından yardım alabilirsin Volkan. Kendisi hangisinin hangisi olduğunu çok iyi ayırt eder. Gözleri kapalı resmini bile çizer. Hatta hiç unutmuyorum, bir defasında çamurdan heykelini yapmıştı. Değil mi aşkın?
Murat terbiyesizleşme.
Allah Allah. Serçe parmağımın diyorum aşkın. Serçe parmağımın. Sen ne anladın ki? Neyse ya ben şey yapayım, gideyim. Siz de aynı ciddiyetle çalışmaya devam. Tamam.
Şurada ne yazıyor ya?
Yazmıyor bir şey.
Ama yazıyor. Bak küçük yazmışlar, okunmuyor o yüzden.
Ben sana okuma yazmayı bilahare öğreteceğim. Özel ders vereceğim.